Herkese merhaba arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç farklı coin'e bakacağım ve piyasayla ilgili genel temel analizlerde bulunacağım. Bitcoin arkadaşlar tarihi seviyeleri gördü. on beş bin dolarların üstüne çıktı. Ee, dolar karşısında A T H dediğimiz all time high, yani tüm zamanların en yüksek skorunu görmedi. Biz yirmi bin dolarları görmüştük. Belki aranızda bazı arkadaşlar bilmez o seviyeleri. Ama şu an Türk lirası karşısında all time high oldu. En yüksek seviyeyi gördü kendi tarihinin. Tabi dolar kurunun artmasına da etkili bunda. Bugün Bitcoin'e bakacağım. E, gram altına ve gram gümüşe bakacağım. Genel olarak bu coin'lere bakacağım. Ve biraz şu Amerikan seçimlerinden bahsedeceğim. E, piyasayla ilgili temel yorumlarda bulunacağım. Normalde arkadaşlar haftada bir teknik analiz ve temel analiz videosu çekmek istiyordum. Epey de uzun süre gittim. Güzel de gitti. Fakat e, her zaman olmuyor. Yani bazen vakit bulamıyorum e, ve çekemedim. Ama emin olun aslında en çok keyif aldım. Yani birçok konuda video çekiyorum. En çok keyif aldığım konulardan biri teknik ve temel analiz. Arkadaşlar temel analizimde iyiyimdir. Onu söyleyeyim. Hani e, haberleri ve piyasaları yorumlamak çok önemli. Teknik analizden çoğu zaman daha çok işe yarar arkadaşlar temel analiz. E, teknik analiz de güzeldir. Onu da severim. Keyif alırım. Grafik çizmeleri, işte özel dizilimleri vesaire severim. E, size şunu tavsiye edeceğim. E, bu biraz sohbet videosu. Belki biraz uzun sürecek ama izlemenizi tavsiye ederim. Hatta şu an saat biraz erken olsaydı YouTube'da canlı yayın açacaktım. Ve hep beraber e, canlı yayında e, izleyecektik. Beraber canlı olarak yorumlayacaktım. Çünkü tarihi bir dönemden geçiyoruz. Amerikan seçimleri oluyor. E, ve Amerikan seçimleri çok aslında yüz yılda bir olacak bir düzeyde oluyor. Çok kaos, kaotik bir ortam olacak. Yani ilerleyen vakitlerde bunu göreceğiz hep beraber. Böyle bir ortamda piyasayı takip etmek çok önemli. Büyük para babaları özellikle çok dikkat eder. Yani şu an hava puslu, doğru pozisyonda bulunursanız ihya olursunuz. Yanlış pozisyonda bulunursanız da güle güle derler adamı bu piyasada. O yüzden çok önemli bir zaman ve e, bu piyasayı dilim döndüğünce yorumlamaya çalışacağım. Hani çok iddialı olduğumu söylemiyorum ama vaktimin çoğunu bunlara ayırıyorum. Yani bu piyasayı takip etmeye, işte birçok yayın, birçok kanal, birçok kişiyi takip ediyorum ki bu konularda. E, çünkü şimdi YouTube bir mecra, tamam mı? Vaktimin birçoğunu ayırıyorum size ama YouTube dışında bir de benim kendi varlığım var, portföyüm var. Ve orada dolarım var, gümüşüm var, bitcoin'im var, yabancı borsa hisselerim var. Şimdi onları doğru yönetmek önemli ki varlığımızı arttırabilmeliyiz. Buradaki amacımız o, sizin amacınız o olmalı. Şimdi ben çoğu zaman şey videoları çekiyorum. Ee, işte Hadi gel otuz dolar kazan. Hadi gel elli lira kazan. Hadi gel bazen beş yüz lira kazan. Videolara bakın burada var. Bunlar niye? Şimdi bazı arkadaşların pek yatırım olmuyor. Onlara yardım amaçlı ama size tavsiyem yatırım nedir arkadaşlar? Ee, mesela burada kırk lira kazandın. Şurada otuz dolarlık bir airdrop'um vardı. Örnek veriyorum. Burada e, işte burada on dolar kazandın vesaire vesaire. Bunları kazandın ya. Bu senin hadi gidin ben bununla kafede çay kahve içeyim. Hadi arkadaşımla gezeyim ya da hadi eve örnek veriyorum pasta alayım paran değil. Tamam mı? Zaten çok küçük paralar ama bileşik faiz mantığı şudur. Doğru yatırım yapıp paranı değerlendirirsen yüz liran olur iki yüz lira, iki yüz liran olur dört yüz lira mesela, dört yüz liran olur sekiz yüz lira, bin altı yüz lira katlayabildiğini düşünsene. O zaman başlangıç parasının önemi var mı? Yok. Yeter ki katlayabil, yeter ki yatırımı doğru yap. Şimdi burada e, Warren Buffett tarzı şöyle diyeceğim. Piyasada herkes çok cesursa sen korkak ol arkadaşım. Eğer herkes korkak hareket ediyorsa sen cesur ol. Yani genelde piyasanın tersine hareket etmek, tabi bu çok körü körüne bir inanç olmasın sizin için, iyi sonuçlar doğuruyor. Çünkü neden? Düşünsene hepimiz balığız. Balıklar hepsi aynı yöne gittiği zaman orada bil ki balina geliyor, seni yutacak. Sürüden ayrılman lazım. Sürüyü yönetmeye çalışıyorlar. Bak şu çok başına gelmiştir. Örnek veriyorum bir coin aldın. Örnek vermek için söylüyorum. E, Tron aldın. E, düştü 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 düştü. Hocam sattığım yerden yükseldi dediğini duyabiliyorum yani. Veya e, bir coin var. İzliyorsun. Yükseliyor yükseliyor kafayı yiyorsun. Tamam mı? O da ne olsun? Enjin olsun. Yükseliyor yükseliyor. Aldığın an düşmeye başladı. O ne biliyor musun? Balina seni takip ediyor. Sen diyorsun ki ya ben seçilmiş kişi miyim ya? Benim sattığım coin yükselir. Aldığım coin high noktasına alırım düşer. Tepeleri ben oluştururum diyen bir sürü arkadaş var. Bana yazıyorsunuz, gruptan yazıyorsunuz, tekli yazıyorsunuz. Bu neden biliyor musun? Seni takip etmiyor aslında bireysel olarak. Sen toplumla aynı psikolojiye sahipsin. Toplum nerede kırılırsa sen de orada kırılıyorsun ve kırıldığı yerden toplamaya başlıyor. Siz elinizde satıyorsunuz, balina geliyor toplamaya başlıyor. Örnek veriyorum siz alıyorsunuz, balina elinden çıkartmaya başlıyor. Yani sen orada aslında büyük bir kitleyle aynı anda hareket ettiğin için adamın işine geliyor. Yani sen bireysel değilsin. Şunu demek istiyorum. Örnek veriyorum Bitcoin aldım. Düşmeye başladı. on beş bin dolardan altı bin dolar düştü. Afaki konuşuyorum. Bunların hiçbiri e, arkadaşlar bu videoda ve bütün videolarda paylaştığım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu söylemem gerekiyor. Bu benim kişisel görüşlerimdir. Yaptığım analizler, yorumlardır. Kendim için yaptım. Sadece sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kendi yatırımlarınızı yaparken kendiniz karar verin. Şimdi devam edeyim. Bu işin sırrı şurada arkadaşlar. Toplumu, kitleyi, hareketleri kontrol edersen kazanırsın. Adam on beş bin dolardan düşüyor, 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 düşüyor. İşte sekiz binde birleri satıyor, yedi binde birleri satıyor.
Örnek veriyorum altı bine geliyor ve sen sattın ya oradan. Aslında büyük çoğunluk altı binden sattı ve adam topladı o bölgeden. Sen o altı bin dolarda sattığından sonra dönmeye başlar. Çünkü büyük bir çoğunluk altı binden sattı. Balina bir almaya başladı. Sen diyeceksin ki ha sanırım yedi bin dolar oldu. Ulan alsam mı almasam mı geri düşer mi kaygıları yaşarken zaten tren kaçıyor dostlar. Yani buradaki sır bu. Ee, bir saniye bir su içeceğim. Çok konuşunca az kuruyor. Buradaki su, sır bu arkadaşlar. Ve ben size biraz tavsiye niteliğinde bir video oldu. Artık kanalımız büyüdü arkadaşlar. Keyifle yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. iki binden fazla e, kişi var ailemizde. Telegram kanalımız büyüdü. yüz elli kişi oldu. Eminim çok daha hızlı büyüyecek ve Twitter kanalımız da büyüyor. Ve artık size bir mantalite katmak istiyorum. Hayat borsa, yani genel olarak borsaları kullanmayı öğretiyorum. Hayat alsattan ibaret değil. Yatırımlar Bitcoin'den ibaret değil. Genel olarak bir fikir sahibi olmamız lazım. Doğru stratejiyle yatırım yaparsak hayatta her türlü kazanırız. Hep beraber kazanalım. Benim istediğim bu. Nerede alacağım, nerede satacağım bunları iyi analiz etmeniz gerekiyor. Ben bunlarla ilgili video çekmek istedim. Bizim asıl amacımız kaybetmemek olduğu zaman biz kazanacağız arkadaşlar her zaman. O yüzden doğru alım bölgelerini takip edeceğiz. Fırsat alımları yapacağız. Örnek veriyorum. Şu an dedim ki ben mesela Bitcoin on beş bin dolar ya alma dedim, düşebilir. Yani düşebilir de değil. Alma, şu an alım fırsatı değil. Hani yükselebilirdi ama düşmesi de muhtemel dedim mesela. Ve bir baktım yirmi bin dolar oldu mesela. Bu benim için kaçan bir fırsat değildir. Ben giderim bu sefer e, gram gümüşü kovalarım. Giderim e, başka bir şey, platinyum alırım. Örnek veriyorum. Giderim e, mobilya alırım, satarım. Hani anladınız mı? Yani birçok fırsat vardır. Bir fırsat kaçtığı zaman dünya orada bitmiyor. Heyecanlanmayın. Ee, arkadaşlar yani çok artmış bir şeye hiçbir zaman girmemeniz gerekiyor. Daha da artabilir. Önemli değil. Ama yüzde yüz artmış bir coin'e girdiğin zaman o coin sende patlayabilir. Velev ki patlamadı, yüzde iki yüz oldu ya, yüzde iki yüz de alan adamına patlayacak. Birilerine patlatacaklar onu. O yüzden e, çok yükselen bir şeye girmek yerine temkinli bir şekilde analiz ettiğin, uzun zamandır izlediğin şeylere girerim ben. Genelde bu benim stratejilerimden biridir. Arkadaşlar soruyorlar yatırımları nasıl yapıyorsun? Hocam nasıl yapayım? Bana yazıyorsunuz. Yani okuyorum. Mesela isim vermeden örnek olarak açıklayacağım için. Hocam evleneceğim. İşte para biriktirmem lazım birkaç yıllık periyotta nasıl biriktiririm? Hocam e, şu an işte işten ayrıldım. E, şu kadar süre paramı idare etmem lazım. Hocam işte iş, çalıştım ekstra işten e, işte ayda iki yüz üç yüz ayırıyorum, ne yapabilirim? Nasıl yatırım yapabilirim? Şimdi ben bunları tek tek cevaplayamam. O yüzden ben kendi yatırımımı anlatıyorum size. Ben şunu yaparım arkadaşlar.
Paramı dörde beşe bölerim. Örnek veriyorum beşe bölelim. Paramın beşte bir ile gram altın, beşte bir ile dolar, beşte bir ile gram gümüş, beşte bir ile bitcoin, beşte bir ile de altcoin alabilirsiniz. Benim tarzım bu, bu tarz şeyler olabilir. Ee, Bitcoin'e ayırdığım para için arkadaşlar şunu yaparım genelde. Ee, burada da şöyle bir stratejim olur genelde. Mesela elimde bin dolarlık dolar varsa bin dolarlık da bitcoin vardır. Ve yaklaşık olarak da bin bin beş yüz dolarlık da altcoin vardır ya da bin dolar diyelim. Mesela üçe böldük. E, altcoin'lerde birkaç tane altcoin alırsınız. Tek bir altcoin'e yatırmazsınız. Böylece sadece kripto para dünyasında paramı beşe bölmüş oldum. Yani total servetimi arkadaşlar beşe böldüm. beşte biri kripto olsun. O kripto varlığını da beşe bölüyorum tekrar. Ee, işte bunları yine beşe bölüp güvenli bir şekilde sepet deriz biz buna. Sepet yaparım. Ee, şimdi çok uzattım belki. Bununla ilgili grafik analiz yapacağım ama grafik analizin ötesinde bir de bir mantalite, bir hayat felsefesini anlatmaya çalışıyorum. Ee, şimdi elimde her zaman dolar bulundururum. Neden? Dolar bir fırsattır arkadaşlar. Şimdi dolar şöyle bir fırsattır. Dolar kendi kendine artıyor ama bunun dışında mesela Bitcoin şu an on beş bin dolarları gördü ya. on bin dolarlara düştü pat diye. Ortalık kan ağlıyor. Ben on bin dolardan alırım arkadaş Bitcoin'imi. Ve gelir on dört bin dolara çıkar tekrar ya. on dört binde satarım mesela. Bu benim longum değildir hiçbir zaman. Ya da on iki bin olur. yüzde yirmi hedef koyarım kendime. on bin dolara düştü. bin dolarımı gittim. İşte örnek vermek için açıklıyorum. sekiz yüz dolarıyla gittim Bitcoin aldım. Elimde yine biraz daha bırakırım. Ve on çıkacağını düşünüyorumdur artık böyle yani dibin dibini görmüştür artık, destekleri kıramıyordur artık. O destekler her türlü koruyordur onu. Alırım oradan. Mesela yüzde yirmi beş hedef koydum. on bin dolara girer, on iki bin beş yüz dolardan çıktım. Ve servetim, varlığım benim, e, dolarım arttı durduk yere. Yani dolar benim için short ve long, e, ne diyelim, short ve long enstrümandır orada. Bitcoin'de ne yaparım arkadaşlar? Elimde bir Bitcoin vardır. Eğer çok büyük bir fırsat görürsem sat al yaparım ama yani short dediğimiz bir pozisyon vardır. Nedir? Bitcoin şu an on beş bin dolara çıktı ya. Ben yarın bir miktar düşeceğini düşünüyorum on dört bin dolara. Ben on beş binden satarım. Yarın on dört binden alırım. Ve elimdeki mesela, e, on beş Bitcoin varken artık on yedi Bitcoin vardır. Ben elimdeki Bitcoin seviyesini arttırmış olurum. Yani bu longlamak ve shortlamak da bu şekilde. Önemli bir şey bu. Ee, Bitcoin stratejim de budur. Altcoin'ler biraz daha farklı. Çok tehlikelidir. Ben hangi altcoin'i alıp sattığımı çok fazla söylemeyi sevmem. Çünkü sonrasında şey oluyor. Ee, vay efendim düşüyor, yükseliyor vesaire. Yani genel olarak stratejim budur arkadaşlar. Elimdeki e, short arkadaşlar cesaret işidir. Mesela altın aldınız, yükseliyor. Her türlü yükselecek de yani biliyorsun, rahatlıyorsun ama örnek veriyorum yüz gram altınım var. İşte şu an beş yüz otuz liraya, beş yüz on liraya sattım ve beş yüz liradan geri alacaksın. Elindeki gramajı arttırmış bulacaksın ama ya yükselirse, oradaki psikoloji çok önemli. Yani shortlamak her babayiğitin harcı değil. Long çok kolay bir şey arkadaşlar. Long şudur. Ben mesela üç yüz elli liradan altın aldım.
yedi yüz lira olunca satacağım. Bir yıl içinde, bir iki yıl içinde mesela. Ve long pozisyon, uzun bir pozisyon almıştım. Ama short pozisyon biraz daha profesyonel iştir. Zamanla göreceksiniz. Şimdi çok uzatmadan e, Telegram ve Twitter kanallarımı bahsedip hemen grafik analizime geçeceğim. Arkadaşlar burada bizim Monte Kripto Kontu Telegram kanalımız var. Burada birçok fırsatı en öncesinden paylaşıyorum. Bakın mesela kırk liralık bir airdrop'tan bahsettim. T R Binance, Türk Binance borsasının. Bu bizim Twitter hesabımız arkadaşlar. E, Twitter hesabında da fırsatları paylaşıyorum. Buraya sizleri bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bunlar dışında grafik analizlerimize gelelim artık. E, Kont biraz gevezelik yaptı belki ama sizinle tecrübelerini paylaşmak istedi. Çok uzun yıllardır arkadaşlar, abartmıyorum, bu işin içindeyim. E, seviyorum. İki şeyi seviyorum. Bir, YouTube'da olmayı, iki, kripto para dünyasını. YouTube'da olmayı niye seviyorum? Yayıncılık güzel bir şey arkadaşlar. Sizlerle olmak güzel bir şey. Kripto para dünyasına da, dijital paraya da güveniyorum. Hemen Bitcoin ile başlıyorum arkadaşlar. Şu an on beş bin, on beş bin yüz altmış dolar seviyesinde. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz muhtemelen. Yarın öğlen belki yayına koyacağım. Ee, çok önemli değil çünkü biraz daha geniş vadeli, orta vadeli bir plan anlatıyorum ben. Arkadaşlar ben daha önce e, grafiklerimi çizmiştim. Şimdi e, öncelikle şu benim arkadaşlar e, bir direncim, trend direncim. Bak burada bir direnç denenmiş, denenmiş, denenmiş. Görüyor musun? üç bölgede bu direnç te-, teğet geçilmiş. Bitcoin bu e, direnç, yani trend direncini kırmaya çalışmış. En sonunda da on iki bin dolarlarda kıramamış. Bakın bu seviyelerde arkadaşlar artık on bir bin sekiz yüzlerde bu direnci kırmış. Ee, yani şu bölgeyi de direnç bölgesi diyebiliriz. Bu direnç bölgesini, yani on üç bin dolar olan alan on dört bin dolar alana kadar çok ciddi bir direnç vardı arkadaşlar. Bitcoin bunu kırdı. Bitcoin altın ve gümüş korelasyonunu bozdu. Onlardan bağımsız bir şekilde hareket etmeyi başardı ve çok güzel bir e, grafik yakaladı. Açık söyleyeyim. E, ben bir miktar daha artacağını düşünüyorum hani. E, tam olarak bir şey söyleyemem. Hani azalabilirdi ama ben bu bölgeden bir miktar alabilirim. Yani bir miktar daha bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Sonrasında düşebilir elbette ya da hemen de düşebilir. Ama şu an bu, bu grafiğe baktığım zaman ve temel analizi takip ettiğim zaman böyle bir yorum yapıyorum. Çünkü artık birçok e, yatırım bankası, yatırım firması ve şirketleri Bitcoin'i rezerv para olarak kullanmaya başladı. Bu bizim için devrim niteliğinde arkadaşlar. Yani Bitcoin'i kasasında aynı altın gibi, dolar gibi Bitcoin'de tutmaya başladılar. Bu çok güzel bir şey. Şimdi açıkçası şu an e, bu R S I arkadaşlar, görecelik, güç görecelik endeksi. Şimdi baktığımız zaman doyum noktasına geçiyor. Yani doyum noktasına bir ulaşmayı denemiş. Bak şu an pozitif bir uyumluluk var. Artış sağlıyor. Negatif bir uyumsuzluk yok. Şu an artışla artış yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu artık yetmiş beş seksenden sonra ben doydum diyor. Yani şu an doydum bölgesinde aslında yani over e, bought dediğimiz aşırı alım yaşamış olacak. E, ama bir miktar daha sürdürebilir. Bu sürdü Miktarı on beş bin dokuz yüzleri görebilir. Onun dışında arkadaşlar şu e, bantı silim size göstermek istedim. Bakın şurada da bir benim yine e, yükselen e, trend desteğim var. Bu desteğin de üstünde gidiyor. Burada biz direncimizi kırdık. Bu dirençlerle desteği de kıracağım, keseceğim arkadaşlar. Bize size göstermek istediğim şu grafik çok önemli. Şimdi arkadaşlar bu grafik benim Bitcoin'imin all time high dediğim yirmi bin dolar mertebesi. E, yirmi bin dolar mertebesiyle ve işte başlangıcından beri olan fiyat akışı diyebiliriz. Bakın burada bir e, yükselen, ne diyelim, yükselen dalgaları, yükselen formu görüyorsunuz. E, mum grafiklerini görüyorsunuz. Ve şu an artık yani bakın şu şeyi bir saniye kalem alalım. Bakın arkadaşlar şu grafiği görüyor musunuz? Bu grafik yani şuradan şöyle hani bu seviyelere geldiysen bakın bu bir e, boğa trendidir. Yani boğa, boğa olduğunu görebiliyoruz buradan artık. Yani zaten şu an Türk lirası karşısında neredeyse bir sene öncesine göre iki katına çıktı. Ve all time high tüm zamanların en yüksek seviyelerini gördü. Üst üste rekorlar kırdı. Benim üzüldüğüm şey söyleyeyim mi size? Şu Türk halkı ne zaman? Yani biz kendi halkımız arkadaşlar. Biz, bizim hatamız ne biliyor musun? Yükselince hocam yükseldi alayım mı? Dostlarım arıyor beni alayım mı? Ya ben sana dedim ki dokuz bin dolardayken al, on bin dolardayken al. Neden almadın? Hani şu an on beş bin dolar yüzde elli arttı arkadaşlar. Çok kısa sürede çok harika bir artış bu. Ee, neticesinde şu an buradayız. Bu seviyedeyiz. Çok güzel. Ee, bir miktar daha dediğim gibi artış bekliyorum. Bitcoin'de bu söylediğim kesinlik farz etmiyor arkadaşlar. Lütfen kendi kararlarınızı kendiniz alın. Bu benim nacizane yorumum. Ee, ve bizim yeni direnç noktamız arkadaşlar. Artık bakın son direncim ben burada kırdım. Benim e, on üç bin beş yüz on üç bin sekiz yüz bandında çok güçlü bir direncim vardı. Bunu kırdı arkadaşlar Bitcoin. Bu bizim e, şenlik havası oluşturdu bizim camiada. Twitter'da falan yarıldı herkes. Telegram gruplarında. Çok güzel. Bir sonraki direnç seviyesi ne arkadaşlar biliyor musunuz? yirmi bin dolar. Bir sonraki Bitcoin direnç seviyesi yirmi bin dolar. Umarım yakın zamanda onu da görürüz. Geliyoruz arkadaşlar altına. Arkadaşlar gram altın benim şu an en güvenli gördüğüm yatırım araçlarından biri. Çünkü neden? Dolar karşısında, ons karşısında mesela örnek veriyorum altının onsu düştüğü zaman dolar yükseliyor. Yani altın onsuyla dolar arkadaşlar genelde zıt hareket eder. Dolar değer kazanıyorsa altın onsu düşer. Altın onsu değer kazanıyorsa dolar değeri düşüyor demektir. Şimdi burada bizim Türkiye'de işte Ons düşüyorsa dolar artıyor ya, fiyat düşmüyor çok fazla. Ya da ons yükseliyor, dolar aynı kalıyor. Yine fiyat düşmüyor, artıyor altında. Bakın zaten bu grafik uzun yıllar, bakın arkadaşlar altın grafiğini bakın şöyle görüyor musunuz? Yani bir koy adam akıllı düşmüyor. Yani şu bölgede alıp şu bölgede satmazsan, bu bölgede alıp bu bölgede satmazsan çok korkacağın bir şey yok gram e, altında. Şimdi arkadaşlar burada e, dört saatlik grafiğe mi bakalım bir saniye. Ya da günlük grafikten devam edelim. Şimdi arkadaşlar benim en son çizdiğim bölgede ben bütün arkadaşlara konuştum. Dedim ki e, dört yüz altmış beş bandından alınır dedim ki e, o bölgede alanlar, bakın o zamanın en yüksek skorlarından biriydi. O bölgede uzun zamandır gezdi. O bölgede alanlar da arkadaşlar kar etti. Şimdi gram altında açıkçası hani çizilecek çok bir grafik yok arkadaşlar. Ee, yani neden? Çünkü gram altında grafiğin ötesinde bizim bakın mesela böyle şu, bakın daha şu bir saniye. Şöyle hatta tamam, bu daha güvenli olur. Bakın bu dirençleri kırıyor arkadaşlar. Gram altın direnç mirenç dinlemiyor. Kırıyor. Kıracak da yani beklentim o yönde. Daha da kıracak. Bakın burada da e, trend korunuyor. Desteğin altına düşmüyor. Bir saniye. Bak arkadaşım görüyor musun? Mükemmel bir destek çiziyor. Şunu, şunu silelim. Şimdi gram altında arkadaşlar bizim bakın burası çok önemli. Burayı özellikle iyi dinleyin. Gram altın neden artmasını bekliyorum. Şu an Amerika'da arkadaşlar seçimler oldu. Devam ediyor sayımlar. Trump itiraz ediyor. Biden itiraz ediyor. Trump çıktı ben kazandım dedi. Biden dedi ki sandıkları terk etmeyin. Sonra dedi ki Biden ben kazandım. Trump dedi ki hile yaptılar. Yüksek mahkemeye gideceğim. Yargı benim elimde. Zaten öyle. Ve oy sayımı durdurup baştan saydıracak. Belki bazı bölgelerde seçimi tekrar ettirecek ki yapacak gücü de var. Trump taraftarları sokağa iniyor. Biden taraftarları sokağa iniyor. Ortalık karışıyor arkadaşlar. Kaotik bir ortamda gidiyoruz. Amerika hapşursa biz buradan hissederiz. Her yer, bütün dünya hisseder. Şu an Amerika arkadaşlar dünyanın en güçlü ülkesi olduğu için e, finans da onun üzerinden dönüyor. Etkiliyor tabii. Bütün dünyayı etkiler. Doların, dolar şu an rezerv para birimi. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu söyleyeyim. Böyle kaotik bir ortamda dolar bir miktar değer kaybedecek. Tabii şunu demiyorum size. Türk pozisyonunda short'a geçin, e, long'a geçin demiyorum. Dolar değer kaybetse bile bizim paramız bazen daha hızlı değer kaybedebiliyor. E, dolar T L paritesinde bir ciddi bir düşüş beklemiyorum. Dolar altın karşısında değer kaybedecek. Bunun anlamı şudur. Altının onsu artacak arkadaşlar. Altının onsu arttığı zaman bir miktar bizim altın artışımız olur.
Altınımız artar arkadaşlar. Gram altın yani beş yüzlü seviyelerimiz artar. Ondan sonra bir senato seçilecek. Şu an aylardır beklediğimiz para basma işi Fed'in trilyon dolarlık, bir iki trilyon dolarlık para basma işi var arkadaşlar. yüz yılda basmadığı parayı Fed bir iki ayda basıyor artık. İşler çok değişti. Ee, onu basması lazım. Covid'den dolayı e, şu an sıkıntı var. E, piyasada likidite de yok. Nakit sıkıntısı var. Bunu acil basmazsa birçok işletme batacak. Çünkü dünyadaki kullandığımız paranın ancak yüzde on yedisi falan gerçek arkadaşlar. Gerisi tamamen sanal. Bu durumda Fed e, gerçek para ihtiyaç duyulduğu dönemde para basmazsa ekonomi çöker bütün dünyada. Şimdi para basarsa da şöyle bir şey olacak. Mesela bir iki trilyon dolar piyasaya para girdiği zaman, ki dolarda negatif faiz var şu an. Parayı bankanıza para yatırıp e, dolardan getiri elde edemiyorsunuz. Millet altına ve borsaya kaçıyor. Amerikan borsasını kastediyorum. Böyle bir durumda arkadaşlar altın ons fiyatı iki bin yüz dolarların üstüne çıkabilir. Bu da gram altında bir şenlik havası geliştirir. Belki beş yüz elli altı yüz liralara yaklaştırabilir. Hani bu e, ve gözüken o ki hani yılbaşına gelmeden para basacak Fed, bunun için uğraşıyor şu an. E, seçilmiş şu an senato cumhuriyetçilerde gözüküyor. Yani Trump'ın ekibinde gözüküyor ve tahmini edilen senato başkanı ilk iş dedi ki şu an işi gücü bırakalım, uzlaşalım, bizim para basmamız lazım ki gerçekten öyle. Bu durumda arkadaşlar, böyle bir durumda e, gram altın rally'e kaçabilir. Arkadaşlar bir de gram gümüşe gelelim. Şimdi gram gümüşte arkadaşlar yine ben seviyorum. Çok volatil bir ürün. Çılgının önde gideni. Yani bazen Bitcoin'den daha çılgın görüyorum. Millet yüzde bir iki hareket eder. Bu arkadaş yüzde altı yüzde sekiz zıplamalar yaşıyor. Şu an altı seksen altı seviyesinde. altı seksen sekiz bizim göreceğimiz, kovaladığımız mumlar dışında en yüksek seviye, direnç seviyesi. Arkadaşlar dört saatlik mumlarda altı seksen sekizleri kırar, altı doksan ve yedi liraları görürse artık direncini kırmış demektir. Çok e, salt bir direncini, tüm zamanların en yüksek direncini kırmış demektir ve güm-, gram gümüşte artış olur. Amerika'da çok ciddi bir kaos olursa gümüşte bir miktar düşme beklerim arkadaşlar. Çünkü gümüş çok kaos sevmez, altına benzemez çünkü volatil bir şeydir. Daha çok kazandırır, daha çok kaybettirir. Riskozitesi yüksektir. Riskozitesi yüksek bir ürünün daha fazla kazandırabilir veya kaybettirebilir. Çünkü kazanma veya kaybetme faktörünün temel çarpanı risktir arkadaşlar. Ee, şimdi ama bakalım şu an over daha bakın henüz overbought bölgesinde değil. Yani şu seksenleri görürse yetmiş beş seksen üstü artık alım do-, yani ne derler? Ee, alım aşırı alım olacak ve doyuma ulaşacak. Oradan sonra fiyat gevşeyebilir. Ama ben elimde tutuyorum şu an long pozisyondayım. Toplamda altı lira on kuruş beş yetmişlerden girdim. altı onlardan girdim gram gümüşe. Ve şu an tutmaya devam ediyorum.
Gram gümüşü. Ee, bakın bu benim, yani şu an gram gümüş yakın zamanda yapacağı hareketlere göre kaderini belirleyecek arkadaşlar. Şunu silelim. Şimdi burada bakın bu benim ee, destek, trend desteğim. Trend desteğimi öpe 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 dokuna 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 çıkıyorum. Bu onu güvenli hale getirir. Bu arkadaşlar bu desteği güçlendirir. Desteğim güçlü. Direncim daha da güçlü. Dokunmuşum, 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 dokunmuşum. dört temasım var. Şu an beşinci temastayım. Şimdi arkadaşlar buradan sonra eğer altı doksanları yedileri kırarsam, ki öyle gözüküyor, ben yukarı doğru hareket edeceğim diyor gümüş. Ama eğer e, şu an altı ellileri altı otuzları bir daha görürse de çok riskli bir pozisyona geçecek gram gümüş. Arkadaşlar videom sanıyorum uzun oldu ama e, dediğim gibi daha kısa ve öz anlatabilirdim belki ama yatırım stratejilerini anlatmaya çalıştım size. Bunlarla ilgili zaman zaman video çekeceğim, anlatacağım. Çünkü hayat sadece e, borsa alsatlarından değil, yatırım dediğimiz olay daha geniş çerçeveden bakmamız gereken bir olay. Umarım videom işinize yaramıştır. Bu anlattıklarım arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bakın burada benim Telegram kanalım var. Telegram kanalıma girerek e, gelişmeleri herkesten önce öğrenebilirsiniz. Twitter'da beni takip ederek fırsatları, gelişmeleri en önde görebilirsiniz. E, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.